Evet arkadaşlar merhaba.
Evet, merhabalar. Biz bugün şu an çok kısa bir video çekeceğiz. Kanalın şeyi için, e, ana kapağı için, e, insanlar kanalımıza geldiğinde ne göreceklerini e, anlasınlar.
Evet.
Biz onları ufak böyle bir hızlıca anlatalım diye. Yani biz Postmodern Futbol kanalı sahipleriyiz. E, Hakan Güven, Onur Zoreloğlu. Biz futbolun da ötesi, futbolun sonrası, Postmodern zaten kanalın e, ismi.
Evet, evet. Doğru.
E, maçlardan sonra, maçlardan önce transferler, işte yaz dönemleri, Avrupa maçları, lig maçları, kupa maçları hepsini ağırlıklı olarak üç büyükler üzerinden gideceğiz ama tabii ağırlıklı olarak Galatasaray üzerinden devam edeceğimiz diye tahmin ediyorum.
Yo, Fener de var.
Fener de var tabii. E, aslına bakarsan şampiyonlukta kim varsa hemen hemen onlarla gideceğiz ki e, kadro kaliteleri vesaire kıyaslamalarla e, güzel böyle bir e, kanalız.
Fenerbahçesiz olmaz. E, a, tabii, e, tabii. Şeyi vurgulayalım. E, bu tanıtım filminde hemen hızlıca. Ben çok konuşuyorum çünkü.
Yok estağfurullah.
O videolarda görürsünüz zaten. E, tabii herkes iddia ediyor farklıyım, farklı açılar. Biz gerçekten e, farklı açılardan bakıp aa o da öyleymiş bak gerçekten doğru diyor arkadaşlar falan denilebilecek, bunu dedirtecek bir e, kanal olacağız inşallah.
Doğru. Kanal olur. Şu anda da hatta beğeniler vesaire anlamında bir yardımınıza da ihtiyacımız var bu konuda.
Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz çünkü gösterimler iyi yani bizim daha açalı kısa bir zaman olmasına rağmen iyi giden bir kanalız.
E, abone sayısı işte mobilden şey canlı yayın yapamıyoruz.
Abone sayısını, evet, onu planlıyoruz hızlıca.
O yüzden abone sayısının artması lazım.
Evet, abone çok önemli. Beğenin videolarımızı.
Bizim peşimizden gelin, e, pişman olmazsınız diyelim, kapatalım.
Aynen. Aynen öyle.
Teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.